Bu arkada gördüğünüz kitap aslında bir ikinci kitap. Ne demek ikinci kitap? Çünkü Üretme Tüket kitabını Ali Ekber Yıldırım'ın Sia Kitap'tan çıktı bu. Bu yayın sırasında anlatmıştım size. Orada diyordu ki bu kitabına da aynı cümlelerle başlamayı uygun görmüş. Biz zengin toprakların fakir insanları olmayı hak etmiyoruz. Gözlüğümü nereye koydum? Karamsar değil, umutluyuz. Umudumuz tarımda sahip olduğumuz zenginlik ve insanlarımızdır. O kitabı bu cümlelerle bitirmişti. Şimdi bu kitapta da Türkiye'nin tarımsal kalkınmayla neler yapabileceğini <coughs> örnekler eşliğinde anlatıyor. Diyor ki insanlara, ilk kitabı bitirdiğim umutsuz değiliz cümlesi sadece goy goy olsun diye söylenmiş bir cümle değil. Gerçekten bu ülkenin potansiyeli var ve bu potansiyel insanların tanıması kadar potansiyelin devlet tarafından, yani bir resmi politika olarak yönetenler tarafından da desteklenmesi gerekiyor. Ve burada tarımın neden önemli olduğu bahsinden başlayarak, ilk bölümü böyle başlıyor kitabın, dünyadaki pek çok örneği de ortaya koyuyor. Diyor ki bu insanlar nasıl başarmış? Önce buna bakmak zorundayız. Çünkü bizde, hani burada yayınlarda çok sıkça söylediğim, bizdeki köylüyle Avrupa'daki köylü aynı değil. Yani burada bizim çiftçi diye nitelediğimiz insanların çok büyük bir bölümü, belki %90'ı köylü. Yani standart olarak ailesinden, atasından, dedesinden sadece o geleneği öğrenmiş, o toprağa kendini bağımlı hisseden insanlar. Oysa Avrupa'da, dünyanın kalanlarında, kalan yerlerinde çiftçi olarak nitelendirilen insanlar üretimin karşılığında kazandığı parayla çok güzel bir hayat yaşayabiliyor. Hem dünyanın devamına katkıda bulunabiliyor, hem de kendi hayatını, torunlarının, torunlarının torunlarının hayatını garantiye alabiliyor. Ali Ekber'in sorusu şu: biz niye yapamıyoruz bunu? Bizim eksiğimiz nedir? Bunun için dünyadaki yeni trendleri incelemiş önce. Yani özellikle pandemi koşullarını, ki kitabın alt başlıklarından bir tanesi de o. Dünyada özellikle pandemi döneminde nasıl bir trend oluşumu gözlenmiş? Mesela gıdanın önemi neden artmış? Ali Ekber'in burada bir iddiası var. Geçmişte diyor, dünyada pek çok şey için şuna sahip olan gelecekte dünyayı belirleyecek, buna sahip olan belirleyecek deniyordu. Artık çok net, gıdaya sahip olan dünyada yaşamın gidişatını belirleyecek. Bütün büyük ülkeler adı büyükse eğer tarımsal büyüklüğüyle kendini ifade edecek. Peki bizde durum ne? Bizde durumun ne olduğunu anlatabilmek için burada kitabın 248. sayfasında Türkiye'de gençleri tarıma kazandırmanın ne kadar önemli bir başlık olduğunu anlatıyor. Diyor ki ya bizim nüfusumuz yaşlanıyor kardeşim. Biz, benim kuşağım özellikle çok iyi hatırlar, dünyanın, Avrupa'nın en genç nüfusu olmakla övünürdük biz. Bir, dünyada kendi kendine yetebilen 7 ülkeden biri olmakla, bir diğeri de genç nüfusumuzla. Diyor ki Avrupa Birliği tarafından desteklenen bir proje kapsamında bir çalışma yapılıyor. Yani neyin ne olduğunu yerinde görelim kardeşim. Yani bu herkes söylüyor bir şey de. İzmir ilindeki çiftçilerin kırsal nüfusun yaşlanma eğilimi ve tarımsal faaliyetlerin devamlılığına ilişkin görüşleri. Böyle bir çalışma yapılıyor. Ege Üniversitesi Ziraat Fakültesi Tarım Ekonomisi bölümünden Doçent Doktor Sevtap Gümüş, Doktor Duygu Tosun, Elif Yılmaz ve Umutcan Turgut tarafından. Şimdi bu çalışmanın içinde İzmir'in Ödemiş ve Bayındır ilçelerinde seçilmiş mahallelerde 41 yaş üstü 118 çiftçiyle yüz yüze görüşülüyor. İnsanlara deniyor ki sen bu toprağı nereden aldın? Atadan dededen mi? %65'lik bir bölümü diyor ki evet, atadan dededen kaldı. Yani ailemden kalmış. Ben çiftçiliği, tarımı onlardan dolayı devam ettiriyorum. Peki senden sonra devam ettirecek kimse var mı diye soruyorlar. %90'a yakını diyor ki evet var. Yani çocuklarım var, torunlarım var, birileri devam ettirecek. Ama o gençler var ya, o gençlerin hayali toprak üzerinde değil. Onların neredeyse 3'te 2'lik bir bölümü orada görmüyor geleceğini. O gençler başka yerlere gitmek istiyorlar. Ve Ali Ekber diyor ki gençleri mutlaka tarıma kazandırmalıyız. Bunun için onları özendirmemiz gerekiyor. Yani tarımsal üretimin hem onlara para kazandıracak, hem gelecekleri için sağlıklı bir yatırım aracı haline gelebilecek, hem de toplumsal statü anlamında aşağılanmayacak bir bölüm olduğunu anlatabilmemiz, öğretebilmemiz gerekiyor. Şimdi bunun için örnekler araştırmış. Demin İzmir Ödemiş'teydik ya. İstanbul'da Silivri'de bir çiftten bahsediyor. Aslında bir çift demeyelim. 3 kişiler çünkü. Aysun Hanım, Aysun the Sütçü markası yaratıyor kendine. Silivri'de zamanında gidip, normalde İktisat Fakültesi mezunu, yıllarca tekstil bölümünde çalışmış. Kitabın 220. sayfasında çok hoş örneklerden bir tanesi. Pek çok örnek var da pek çok kişiyle görüşülüyor. Benim en çok ilgimi çeken örnek bu oldu. Çünkü Aysun Hanım'ın bir özelliği var. Tekstil sektöründe 10 yıl çalıştıktan sonra İngilizce ve Almanca biliyor. Artık İstanbul'un pek çok insanda olduğu gibi keşmekeşinden yoruluyor. Diyor ki daha sakin yaşamak istiyorum ben. Daha sakin, üretime dönük bir hayatımız olsun. Ve dünyada da tarımın yükselen trend olduğunu bildiği için eşiyle birlikte, daha sonra işte orada doğacak, 2001 yılında doğacak çocuklarıyla birlikte, Can'la birlikte Silivri'ye yerleşiyorlar. Ve orada Silivri'de tarım yapmaya başlıyorlar. Önce tarım için kendilerine belirledikleri alan, işte hayvancılık mı yapalım, toprak üzerinden mi gidelim? Bütün bunları düşündükten sonra hayvancılıkta inek üretiminde, beslemesinde karar kılıyorlar. Fakat ilk sene çalıştıkları ineklerin %70'i zoonoz hastalıklardan, hayvanlara yönelik, hayvanlara has hastalıklardan hayatını kaybediyor. Pes etmiyorlar. Bu arada içinizden şunu düşünenler olabilir. Ya aileden de destek görüyorlar. Hayır. Aysun Hanım, hani demin söyledik ya, bir iktisatçı aslında. Yıllarca tekstil sektöründe çalışmış. Eşi de Mehmet Bey de, <laughs> o da önemli bir insan. Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi İstanbul Devlet Konservatuvarı'nda üflemeli ve vurmalı çalgılar öğretim üyesi kendisi.
O da bırakıyor işi gücü. Sanatsal faaliyetleri biliyor. Oğulları Can 2001 yılında doğuyor. Allah uzun ömür versin, sağlıklı, huzurlu ömür versin. Üçü birlikte başlıyorlar. Üçüncüsü Can, kuşağın devamını sağlamak üzere. Yani bu işletme devam edecek. Aysun Hanım'ın ilk üzerinde durduğu hikaye diyor ki burada konuşma sırasında. Ya insanlar tarımsal gıdanın nasıl üretildiğini bilmiyorlar. Markette gördükleri için hakikaten gençler de dahil olmak üzere makinalardan çıktığını zannediyorlar. Ben buna şahit oldum. Yüz yüze görüştüğüm insanlarda şahit oldum. Onun için biz sütçülüğü öyle bir hale getirmeliydik ki sütümüz de orijinal olmalıydı bizim. Hem orijinalitesini yani biz ürettiğimiz buradan çıktığı için sağlamalıydı. Hem de bakış açımız da orijinal olmalıydı. Oradaki yaşayan 30 çiftçiyle bir araya geliyorlar. Onlara da orada iş veriyor ve üretime başlıyorlar. Üretime başladıktan sonra kendi geliştirdiği ürün modeliyle kapılara her sabah süt bırakacak bir organizasyon kuruluyor. Bu organizasyonla birlikte orada Silivri'de yaşadıkları bölgedeki insanlara yeni iş alanları çıkıyor. Yani ürünü dağıtacak insanlar var, şişeleyecek insanlar var, toplayacak hayvanlara bakacak insanlar var. Ve bu üretim modeliyle kendine bir marka oluşturuyor. Aysun The Sütçü. The Sütçü bölümü belki bugünün insanların kafasında biraz daha iyi kalması için oluşturulmuş olabilir. Bence çok doğru bir bakış açısı. Çünkü bir şeyi yerli logoyla sunduğunuz zaman çok anlamayanlar var Türkiye'de. Hani Türk kaşığıyla Amerikan biberi yiyenler vardır. Amerikan lokumu yiyenler vardır. Çok sevilir bizim ülkemizde. Aysun Hanım bu markayla devamını sağlıyor bu işin. Çünkü insanlara şunu anlatmaya çalışıyor. Kardeşim ben dünyanın en huzurlu işini yapıyorum. Burada öyle anlatıyor. Ben dünyanın en huzurlu işini yapıyorum. Çünkü üretim yapıyorum. Burada doğanın içinde bir şey oluşturmaya çalışıyorum. Ve şimdi Aysun Hanım'ın oğlu Can artık 21 yaşında bir çocuk. Bundan sonra bu sistemin devamını sağlayabilecek, genç bir bakış açısıyla sağlayabilecek insan o. Ali Ekber kitabın sonunda, ilk kitabın sonunda yaptığı gibi, ya bütün bunlar kardeşim böyle üfürük şeylerle olmaz. Yani ben sadece sorunu ortaya koyup, sorunu ortaya koyduktan sonra elimi çekip çıkartamam bu işten. Ne yapmak lazım diye soruyor. Ve burada önerdiği, kitabın sonunda önerdiği şey şu. Dünya örnekleri mutlaka dikkatli incelenmek zorunda. Ama bunlar yapılırken bir takım taassuplardan da kurtulmak zorundayız. Nasıl yaptılar onlar? Biz de yapabiliriz diye başlayabiliriz. Ama bize özel modeller oluşturmak zorundayız. Bunun için devlet mutlaka destek vermeli. Ama desteği verirken hani asla ödemediği mazot desteği, gübre desteği gibi destekler olmamalı. Gerçekten bir standarda bağlanmalı bunlar. İnsanlar üretimlerinin karşılığında ne yaşayacaklarını bilmeliler. Demin Aysun Hanım örneğinde verdiğim gibi %70'ini ilk grup inekçilikte %70'ini hayvanlarının kaybetmelerine rağmen Umutları bitmemeli. Hani ilk kitap öyle bitmişti ya, biz bu umutsuzluğu hak etmiyoruz. Umutlu olmak zorundayız. Zengin toprakların fakir insanları olamayız biz diye başlamıştı. Bu kitabı da öyle bitiriyor. Biz mutlaka gençleri üretime yönetmek zorundayız. Çünkü dünyayı bundan sonra gıdaya sahip olan yönetecek. Gıdayı üretebilmek için de yapmamız gereken mutlaka ama mutlaka hem devlet hem millet olarak elimizi bu taşın altına sokmak olmalı. Kitabı özellikle hepinize tavsiye ediyorum. Hele hele bugünlerde mutlaka okumak zorundasınız. Çünkü Sia Kitap'tan çıkan ve dün söyledim, bunda benim de küçücük bir katkım varsa çok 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 mutlu olurum. 10.000 basılmış bir kitap. Tarım anlatan bir kitap 10.000'i bırak 1000 tane okunur mu diye düşünüyordu insanlar. Okundu. Bundan önceki kitap Üretme Tüket defalarca baskı yaptı. İnsanlar ne olduğunu anlamaya başladılar. Ve burada Ali Ekber Yıldırım Yeni Tarım Düzeni, Pandemi, İklim Krizi ve Gıda Egemenliği kitabında bu kez çözüm önerilerini sıralıyor. Üstelik dünyadan bakışıyla da sıralıyor. Kendisine bir kez daha eline sağlık diyelim. Sia kitabı da kutlayalım böyle güzel bir kitap çıkarttıkları için. Ve bugünkü yayına bu kadar net oturduğu için de hani kime teşekkür etmek lazım bilmiyorum. Hayır, görevden affedene değil de, affedene değil, affını isteyene de değil. Sadece ve sadece bu ülkede tarımın temellerini sağlam atan insanlara, 13 bin yıl önce bu topraklarda tarımı keşfederek insanlığın devamını sağlayanlar bundan sonrası için de bunu yapabilecek güçte ve kudrette. Yeter ki burada Aysun Hanım'ın okurken beni çok şaşırtan cümlesinde olduğu gibi birbirimizin farklılıklarından korkmayalım. İnekler arasında bile farklılık var biliyor musunuz diye söylüyor Aysun Hanım. Onlar da farklı. Üretimde kullanılan bütün materyal farklı, tohumlar farklı, her şey farklı. Ama doğa bütün bu farklılıkları kabul edip bir zenginliğe dönüştürebiliyor. Tıpkı bizim burada yapmaya çalıştığımız gibi.